Adıyaman'da kırsal kesimde tarımsal sulamanın yaygınlaştırılması amacıyla Adıyaman Valiliği ile GAP İdaresi arasında 20 milyon TL'lik projenin protokolü imzalandı. İmzalanan protokol ile tarım kenti olan Adıyaman'da tarımda ürün kalitesinin arttırılması ve çiftçilerimizin gelirinin yükseltilmesi hedefleniyor. Valilik makamında Vali Mahmut Çuhadar ve GAP yetkilileri arasında imzalanan protokol törenine Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Savunma Komisyonu Başkanı ve Adıyaman Milletvekili Ahmet Aydın, Vali Yardımcısı Mehmet Yasin Erkan, İl Özel İdare Genel Sekreteri Sami Işık, AK Parti İl Başkanı Mehmet Dağtekin ve Merkez İlçe Başkanı Mustafa Alkayış da hazır bulundu. Adıyaman Valiliği ve GAP Bölge Kalkınma İdaresi Başkanlığı arasında imzalanan protokol kapsamında köylerimizde modern sulamanın yaygınlaştırılarak su kaynaklarının etkin kullanımını sağlayıp birim alanında gelir seviyelerinin arttırılması amaçlanıyor. İmzalanan protokol ile Adıyaman'da çiftçi ve üreticilerin tarımsal katma değeri arttıracaklarını kaydeden Vali Mahmut Çuhadar, bu projeyle il merkezine bağlı köylerimizde ve ilçelerimizde toplam 16 yerleşim biriminde 500 çiftçi ailemize doğrudan dokunarak gelirinde artış sağlamış olacağız. Proje kapsamında il genelinde yaklaşık 7-8 milyon dönüm arazi suyun bereketine kavuşmuş olacaktır. Ekonomisinin temeli tarıma dayanan Adıyaman'da tarımda katma değerinin arttırılması, mümbit toprakların daha da katma değerli hale getirilmesi, özellikle ürün desenin geliştirilmesi, çiftçilerimize katkılar sunulmasıyla Adıyaman tarımda istikbal vaat eden bir kent olacaktır. Adıyaman'da lokomotif sektörü olan tarım projemize destek veren GAP Bölge Kalkınma İdaresi'ne teşekkür ediyoruz. İmzaladığımız projenin kentimizin sosyoekonomik yapısına ciddi katkılar sunacağı gibi Adıyaman'da tarım sektöründe istihdam nicelik ve nitelik olarak yükselmesine ve üreticilerimizin birim alanında elde ettikleri katma değerin arzu edilen seviyelere yükseltilmesine de katkı sağlayacaktır dedi.